Herkese merhaba. Yeniden birlikteyiz. Bugün sizler için E M D R'ın ne olduğuna dair bir video hazırlamak istedim. Çokça gelen sorulardan bir tanesi E M D R nedir, nasıl çalışıyor, ne yapıyor? Öncelikle E M D R'ın ne olduğuyla başlayalım. E M D R, E M D R yani Türkçe anlamıyla göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme diye adlandırdığımız bir terapi modeli. E M D R neyle çalışıyor? Aslına bakarsanız her şeyle çalışıyor. E M D R gündelik güncel rahatsızlıklardan tutun da geçmiş yaşantınızda yaşadığınız küçük ya da büyük birçok travmatik anıyla birlikte çalışabilen çok geniş spektrumlu bir çalışma ekolü aslında. Şöyle ki travma bakış açısından bakan, yani kişinin bugün gündelik yaşantısında yaşadığı her türlü rahatsızlığa travma bakış açısından bakan bir ekol. Yani bize şunu savunuyor aslında. Her insanın bugünkü yaşantısında rahatsız olduğu şeylerin temelleri aslında çok daha küçük yaşlarda, daha erken yaşantılarda atılıyor. Yani bunun büyük ya da küçük olması önemli değil. Bunların bizlerde hep birer travmatik deneyim olarak kodlandığını ileri sürüyor. Zihnin kendi çalışma prensibini düşündüğünüzde zihin bizim yaşadığımız bir takım olaylarda aldığı beş duyusal veriyi, yani göz, kulak, burun, ağız ve dokunsal, tensel her türlü veriyi kaydediyor ve bunları işlemleyerek hayata devam ediyor. Fakat biz tabii ki sadece beş duyudan ibaret canlılar değiliz. Bizim ayrıca yani aynı şekilde duygu ve düşüncelerimiz de var. Dolayısıyla bu yaşadığımız, aldığımız beş duyusal veri bizde bir takım duygu ve düşüncelere de neden oluyor. Bazısı bizde olumsuz düşüncelere, bazısı olumsuz duygulara neden oluyor ve bunlar eğer çok fazla olumsuzluk yükleniyorsa o dönemde o veriler işlenmeden olduğu şekliyle depolanıyor aslında zihinde. Ve E M D R tam olarak bununla çalışıyor aslında. İşlenmeden kaydedilmiş verileri bugünün şartlarıyla işlemleyerek oradaki o olumsuz inançların, olumsuz duyguların biraz daha nötrleşmesini, biraz daha duyarsızlaşmasını ve onun bugünkü yaşantısında daha olumlu inançlara yer açmasını sağlıyor. Ve buradaki olumsuz inançlar dediğimiz şey ne olabilir? Mesela ben değersiz biriyim olabilir. Kontrol bende değil olabilir. Ben güvende değilim olabilir. Ben kimseye güvenemem olabilir. Ya da kendime güvenemem olabilir. Dolayısıyla bu tarz olumsuz inançlar kişide çok küçük yaşantılarla, travmatik deneyimlerle oluşan ve aslında hayat boyu onunla birlikte tüm yaşantılarına sirayet eden ve onunla birlikte hayatına devam eden olumsuz inançlar. Dolayısıyla E M D R bunlarla göz hareketleriyle çalışıyor. İsminin geldiği yer o. Bunun sebebi de şu. Zihnimizde bizim duygularımızdan sorumlu olan bir alanımız, bir de daha rasyonel bakabildiğimiz, daha mantıklı düşünebildiğimiz, daha analiz yapabildiğimiz bir başka beyin merkezimiz var. Sol yarı kürede bulunuyor.
Dolayısıyla travmatik bakış açısından baktığımız zaman E M D R terapistleri, E M D R'ı bulanlar, Francine Shapiro bunlardan bir tanesi, şunu savunuyor. Biz bu zihindeki işlemlemeyi, yani sağ ve sol yarı küredeki bu duygu ve mantık arasındaki işlemlemeyi yapabilmek için beynimizin de sağ ve sol yarı kürelerini harekete geçirerek ancak gerçekleştirebiliriz. Bunu yapmak için de aslında terapistin elini kullanıyor. Yani terapist elini bir sağ bir sola götürdüğünüzde bizim de göz bebeklerimiz bir sağ bir de sol köşelere değmiş oluyor. Beynimizin hem sağ hem sol yarı küresini çalıştırmış oluyor. Şu anda tabii ki teknoloji ilerlediği için bunun için çok daha farklı aletler de kullanabiliyoruz. Bir takım ışıklı barlar kullanabiliyoruz, dokunsal olarak yapabiliyoruz, ses kullanıyoruz ya da titreşim kullanıyoruz terapistler olarak. E, fakat hepsindeki temel amaç beynin sağ ve sol yarı küresini harekete geçirerek bu iki e, merkez arasında o yaşanmış ve işlenmemiş travmatik deneyime karşı bir işlemleme başlatabilmek ve onu duyarsızlaştırabilmek. Dolayısıyla E M D R bu şekilde çalışan bir terapi modeli. Gündelik yaşantınızda size belki kaygı olarak ya da belki takıntı olarak ya da belki işte ismini koyamadığınız bir rahatsızlık olarak beliren her türlü şey aslında çocukluk deneyimlerimizden ve erken yaşantılarımızdan kaynaklanan küçük ya da büyük travmatik deneyimlerden kaynaklanıyor. Bu arada bu travmatik deneyimler ne? Biraz da ondan bahsedeyim size. Tabii ki travma deyince insanın aklına çok daha büyük şeyler geliyor. Şiddet geliyor, savaş geliyor, işte taciz geliyor, belki tecavüz geliyor. Fakat travmatik deneyim bu kadar büyük olmayabiliyor zaman zaman. Bizim küçük T'ler diye isimlendirdiğimiz daha küçük e, travmatik deneyimler de olabiliyor. Mesela aile içerisinde ihmal edilmiş olmak olabilir, eleştirilmiş ve yargılanarak büyümüş olmak olabilir. Önemli diye bahsettiğimiz sadece aile içi değil ama işte sosyal çevremizden, çalıştığımız iş yerimizden ya da öğretmenlerimizden aldığımız bir takım aşağılamalar ya da değersizlik dürtüleri olabilir. Bunlar da aslında bizimle birlikte hayatına devam ettiği için, gündelik yaşantımızda da hala tetiklenerek devam ettiği için bugün bizi rahatsız ediyor oluyorlar. Fakat dediğim gibi temelleri aslında küçük yaşlara dayanıyor. Dolayısıyla travmatik deneyimleri ve anıları teker teker alarak bunların hepsini duyarsızlaştırmayı hedefleyen ve yerine yeni olumlu inançlar, ben kendime güvenebilirim, ben herkese güvenebilirim, ben başkalarına güvenebilirim, ben kontrolü ele alabilirim, ben değerli biriyim, ben masum biriyim gibi olumlu inançları da yerine yerleştirip bunları da kuvvetlendirerek yürütmeyi hedefleyen bir terapi modeli.